Ya ben şeye çok önem veriyorum. İstediğim an istediğim şeyi yapabiliyor muyum? Buna çok önem veriyorum. Yani istediğim an mesela Gezi Parkı'na gelip oturabiliyor muyum? İlk orta lise e, Samsun'da, Bafra'da e, okudum. Ya fotoğraf şöyle, e, ya şöyle bir hikaye yok. Hani çocukken babam bir makine getirdi ve falan, hani bununla böyle biz haşır neşirdik zaten. Ama bizim yani aile olarak teknik ve görsel e, tarafımız çok kuvvetli. Yani aileden yine kaynaklı bir gazetecilik merakı vardı ve iletişim okuma merakı vardı. Ama iletişimle bir şekilde e, Ö Y S puanım uyuşmadığı için e, fotoğraf bölümüne girdim. <clears throat> Fotoğrafta girdikten sonra da hani e, tam da sanki benim istediğim bir şeymiş gibi, hani görsel tarafıma çok hitap eden bir şeydi. Yıldız Teknik Fotoğraf programında okudum bu arada. Oradan mezun oldum. Böyle başladım. doksan işte dörttür benim ilk e, makinemi almam ve deklanşöre basmam. Ya şimdi üniversitede okurken, hani fotoğraf okurken asla e, ya bu işi gazetede yapmak gibi bir derdim yoktu. Yani yapmayı da düşünmüyordum. Aslında bu işi yapacağımı da düşünmüyordum. Hani sadece fotoğrafı okuyordum ben. Ee, sadece bu şartlar biraz da e, bunu belirliyor. Şöyle şeyler olmuştu. O zaman hatırladığım, işte stüdyolarda mı çalışsam demiştim. Hani sonra stüdyolarda çalışmamaya da karar verdim. Mesela o moda dünyasına biraz baktım ve hani bana göre olmadığını ve benim belli değerlerimden ötürü, hani onu, o işleri yapanları suçlamayalım da şimdi, e, ya bana uymadığına karar verdim. E, gazetenin de temposu icabı itibariyle bana uy, e, uymayacağını düşünüyordum. E, ve velhasıl e, dergi benim için şu an hem en kısa yoldan para kazanabileceğim hem de e, bana kendi işlerim için de vakit bırakabilecek bir temposuna olduğuna inandığım bir yerdi. E, Sabah dergi grubuna girdim. Çok da iyiydim ki ta ki işte Sabah'ın o zamanki ekonomik durumları e, bozulunca işte bizim de oradan gitmemiz icap etti. Sonra Radikal'de bir arkadaşım vardı ve bana e, kültür sanat servisinde ve yaşam servisinde bir fotoğrafçı aradıklarını söylediler. Ben de aa, kültür sanat ve yaşamsa hani olur ama hani normal e, günlük bir e, istihbarat ya da haber merkezi temposuysa hani ben çalışamam dedim ve hani neyse sonuç olarak böyle bir alanda çalışmaya başladım. Bu da doksan dokuz Nisan'dır ee, ve şu anda hala orada çalışıyorum. Ya şöyle söylüyoruz yani bazen, yani bazen söylüyorlar, bana da söylüyorlar, ben de söylüyorum. Ee, hobimi yapıyorum ve bir de üzerine para alıyorum gibi bir durumdan bahsediyoruz. Evet, şu an ben çok sevdiğim bir işi yapıyorum ve bununla da hayatımı geçindiriyorum.
Kadrajınızı belirleyen şeyler sizin yetiştiriliş tarzınızdan başlayan, işte sizin yediğiniz içtiğiniz şeyle kadar alakalı bir sürü şeyin e, sonucudur. Hani sadece "Aa, bunu gördüm, çok güzel fotoğraf" demiyorsunuz. O sırada siz bir sürü yaşadığınızı e, ve deneyimlerinizden yola çıkarak o kadrajı aslında fotoğraflıyorsunuz. E, yani bunun süresi uzadıkça da e, siz zaten deneyimleyerek onları çekmiş oluyorsunuz. Şimdi ben e, bir kere yani fotoğraf tanımım benim e, her şeyi estetik olarak mükemmele yakın çekmek. Hani e, yani şuradaki çimeni çekiyorsam bile onun ne kadar estetik ve e, harika bir çimen olduğunu göstermeye çalışırım. Ya benim est- e, fotoğrafa bakış açım bu olduğu için de hani çektiğim fotoğrafların hemen hemen hepsinde de bunu yakalamaya çalışıyorum. Var. Estetik kaygın gelişiyor. En azından Gezi Par- Parkı'ndaki ağaçları kesmek istemeyeceksin. Çünkü estetik kaygın sana kent mimarisiyle ilgili o e, klimaların ne kadar kötü göründüğünü, o tabelaların ne kadar kötü göründüğünü fark edeceksin bir süre sonra. Eğer fark etmemişsen hala. Ya illaki fotoğraf çekerek bunları fark etmene gerek yok. Yani şu anda da fark edebilirsin ama o estetik kaygılarının gelişmesi sana e, şu an hemen kafamı kaldırır kaldırmaz gördüğüm şu direklerdeki, çünkü hani şimdi yurt dışındaki e, örneklerini de görüyoruz. Hani bu ilanların nasıl yerleştirildiğini, bu ilanlar orada da var ama nasıl daha kent mimarisiyle, kent mimarisini çirkinleştirmeden sergilendiğini ya da e, koyulduğunu görüyoruz. E işte bunları fark edeceksiniz. İstanbul'un hemen hemen her yerinde fotoğraf çektim. Yani şey yok, abartma yok. Yani Gebze'den tut, Pendik'ten tut, e, Beylikdüzü, yani iç kısımlardan bahsetmiyorum. Oraları zaten hani çekmiş, çektim. Her yerinde fotoğraf çektim. Yani şu an turistik olarak sizin insanları getirdiğiniz Ayasofya alanı, Galata o civarı. Oraya bakın, oradaki tabela kirliliğine. Yani o binaların e, restore adı altında ne kadar daha çirkinleştirildiğine gibi gibi bir, bir sürü şey görebilirsiniz. Ya bu neden oluyor? Bu bizim işte kendimizi geliştirmemiz, işte eğitim sorunlarımız, e, her şeyi daha çok kısa yollardan yapma gibi gayretlerimizin sonucunda bu durum oluşuyor. Ama bu durumun bize zararı ne oluyor? Bu durumun bize zararı da elimizdeki güzellikler yavaş yavaş gidiyor. Sonra da e, yani en basitinden hemen daha elle tutulur bir şey söyleyeyim. Yani on yıl sonra aa burada şu vardı hatırlıyor musunuz? Gibi bir, bir şey yani sonuçta elimizdeki değerlere sahip çıkamıyoruz hani. Son kalan yeşillikleri de gayet rahat e, har vurup harman savurabiliriz. Ama eğer bu e, altyapımız sağlam olsaydı bunlara dört kolla sarılırdık. Hatta bunlardan daha fazlası olurdu. En azından ilk etapta Gezi Parkı'nı kurtarabilirsin. <laughs>